Herkese selam. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Görüşmeyeli. Su içeyim. Bugün size ne çekeceğim? Instagram'da nasıl takipçi arttırılır? Etkileşim nasıl yükseltilir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şuralara bir yerlere Instagram hesabımı da koyarım. Onu da bakarsınız. Etkileşimlerime de bakarsınız. Portakal. Neden portakal olduğunu <laughs> videonun ilerleyen zamanlarında geleceğim. <clears throat> Ama birinci nedeni portakal olmasının bir böyle biberli, yoğurtlu falan bir şey yedim. Böyle taze biberin kurutulmuşunu Ege'de çok yaparlar. Bizim oralarda bilmiyorum, herkes bilmeyebilir. İşte o kurutulmuş biberi haşlıyorsunuz. Üzerine yoğurt sosu falan yiyorsunuz ama o bir acıymış. Şöyle şuramdan itibaren yanıyorum <laughs> şu anda yani. O yüzden portakalla bunu bastırmaya çalışacağım. Şimdi <clears throat> portakal asidi de boğazımı yakıyor ya. Instagram'dan nasıl takipçi arttırılır kısmına gelecek olursak. Öncelikli olarak Instagram hesabınızı herkese açmanız gerekiyor. Yani bu yapacak bir şey yok. İşletme hesabına ya da işte kişiselleştirilmiş, tanınmış kişi vesaire. Orada istediğinizi seçebilirsiniz. Alanlar var işte. İstediğiniz gibi video içeriği üretiyorsanız buna göre alan seçebilirsiniz kendinize. İşte tanınmış kişi seçebilirsiniz. Orada bir sürü kategoriler var. Eğlence, müzik vesaire, her neyse. Instagram içerikleriniz neyle ilgiliyse buna göre kendinize kategorilerden seçip orada Instagram hesabınızı herkese açık hale getirebilirsiniz. Bunu yaptığınızda hem şeylerinizi, etkileşimlerinizi, istatistikleriniz gibi bir yer gelecek çünkü orada. İstatistiklerinizi konuşamıyorum. Kendiniz takip edebilirsiniz. Düştüğü zamanları, arttığı zamanları inceleyip, kontrol edip ona göre bir çıkarımlar yapabilirsiniz. Neden düşüp arttığına dair. Bunun dışında herkese açtınız. Sonra ne yapacağız?
Sonrasında bir kere düzenli olarak fotoğraf, reels, video, işte hikaye falan paylaşmanız lazım. Çünkü mutlaka takip ettiğiniz influencerlar, vloggerlar vesaireler vardır. Tanınmış kişiler. Bunlar oyuncular ve sanatçıların dışında tabii ki de bunlardan bahsediyorum. Etkileşiminizi arttırmak için mutlaka günde bir tane post paylaşmanız gerekiyor. Ne yazık ki kural bu. Ben de normal çok post paylaşmayı seven birisi değilim. Yani benim bir fotoğrafı post olarak paylaşabilmem için çok beğenmiş olmam lazım. Story çok atarım. Onda bir şey yok. Ama post olarak paylaşmak biraz daha zordu. Ama Instagram'da uğraştığımdan beridir daha fazla post paylaşmaya çalışıyorum. Hatta daha önceden paylaştığım, <laughs> çok saçma bulduğum ve gizlediğim postlarımı da açtım. Çünkü düşünün, yani bir tane işte kaç bin derseniz 10 binin üzerinde takipçisi olan bir Instagram kullanıcısından bahsediyoruz. 2 tane postu var. Bana bu çok mantıklı gelmiyor yani. Ben bunu niye takip edeyim ki? Hani daha doğru düzgün post bile paylaşmamış. Hani bir insan neden takip edersiniz? Bir şey ilginizi çeker ve o konuyla ilgili takip edersiniz. Ama post paylaşmıyorsa, story atmıyorsa onu benim takip etmemin bir manası yok. Ben de böyle düşünüyorum. Ve Instagram da böyle <laughs> düşünüyor sanırım. O yüzden post paylaşmak çok önemli. Hikaye paylaşmaksa şöyle. Bazen bir konuyla ilgili aynı story'yi 800 kere atan, yani 800 abarttı rakamım, <laughs> atan vloggerlar, instagrammerlar vesaireler görüyorum. Bu bana çok saçma geliyor. Yani ben senin 800 bin açıdan çekilmiş fotoğrafın aynısını ne yapayım? Ya da işte bir yere, hani bir yere gittiysen falan güzel bir manzara varsa okey, birkaç tane atabilirsin onunla ilgili. Ama hikaye paylaşımı ise günde 8-9 tane civarı olmalı. O yukarıda minicik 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 karınca duasına dönmemiş olmalı yani hikayeleriniz. Onun dışında hikaye etkileşimini arttırmak için ise bu hikayede şeyler var ya, İşte anket yapıyorsun. Örnek veriyorum, biber domates hangisini seçersiniz, seversiniz falan diye şu an atıyorum hani. Onun dışında işte bana soru sor şeyleri var. Yine onu yapabilirsiniz. Onun dışında test var ya orada. Bir şey soruyorsunuz, 4 şık veriyorsunuz işte. Bir tanesi doğru, siz doğru olan seçiyorsunuz. Bakalım kaç kişi bilecek falan hani diye. Bunları yapın hikaye etkileşimlerinizi de arttırmak için. Bunun dışında bir de dünyada var olan trendleri biraz takip etmek gerekiyor. Geçenlerde mesela şey vardı. İşte görmek istediğiniz bir fotoğrafın paylaşım. İşte öyle bir şey açıyorsunuz, başlık açıyorsunuz. Şu an geçti. İşte birisi yazıyor, işte takipçinizin birisi. İlkokul fotoğrafını göster. İşte ilkokul fotoğrafını koyuyorsun. İşte en kilolu halini göster. En kilolu halini. İşte galerindeki en saçma fotoğrafı göster falan filan gibi. Bu dünyada bir trendti mesela. Ben de yapmıştım o <laughs> zamanlar. Yani tabii saçma sapan sorular da gelebiliyor. <laughs> Ama onlara çok aldırış etmeyeceksiniz. Zaten yani hesabı aslında gizli tutanların ben bu yüzden gizli tuttuğunu düşünüyorum. Hani sapıklar bilmem vesaireler dadanmasın diye. Ama yapacak bir şey yok. Onları görmezden geleceksiniz. Neyse. Mesela neden portakalla çektiğime gelirsek. Benim storylerimde en çok takipçilerimin daha doğrusu izlemeyi sevdikleri şey portakal yeme storiesi. Sebebini asla bilmiyorum. <laughs> Hani neden yani? Çünkü bazı arkadaşlarım hani beni bireysel olarak tanıyanlar ya kızım hani çekme şunları. Çünkü bir hastalık var, onun adını şu anda unuttum. Böyle şapırtı şupurtuya falan çok tahammül edemeyen bazı insanlar vardır ya. O bir hastalık aslında, onun bir adı var. Yani böyle şapur şupur yiyince onlar rahatsız oluyorlar. <laughs> Ben de diyorum ki sessize alın storylerimi. Çünkü hani bunun anketini yaptım. Gerçekten portakal çekme storiesi çekmemi istiyor musunuz diye portakal yeme story ve gerçekten isteniyor. Ben de çekiyorum. Yani hem bu anketler, paylaşımlardan işte takipçilerinizin neleri sevip neleri sevmediğini öğrenebilirsiniz. Hem onların istekleri doğrultusunda kendinizi de yönlendirebilirsiniz. Bunun dışında işte gündemi takip etmek gerekiyor. Instagram sürekli güncelleniyor biliyorsunuz ki. Mesela şu an çok meşhur olan Reels videosu çekmek. Ben de yeni çekmeye başladım Reels videosu.
Ama ben onu beceremem. Üf, bu ne böyle saçma sapan falan deyip bunu yapmamak gerekiyor. Gündemi biraz takip edip gündeme de ayak uydurmak gerekiyor. Bazen bana da saçma gelen ama Instagram için yaptığım şeyler olmuştur. Bu arada bu portakal çok büyükmüş ya. <laughs> Sonra bunun dışında biraz tutarlı olmanız gerekiyor Instagram konusunda. Çünkü sizin bir kitleniz var ve bu kitle sizi neden takip ediyor? Örnek veriyorum. Diyet yapıyorsunuzdur. İşte diyet şeyler paylaşıyorsunuzdur. İşte tarifler olabilir bu. Diyet yapan insanlar sizi takip ediyordur. İşte fit tarifler paylaşıyorsunuzdur vesaire vesaire. İşte sizin böyle bir takipçi kitleniz varken konuyla çok alakasız bambaşka bir şeye evriliyor olması sayfanın biraz daha takipçi kitlenizi sizden uzaklaşmasına, siz takip etmeyi bırakmasına vesaire gibi şeylere neden olacaktır. Bu yüzden paylaşımlarda tutarlı olmak da çok önemli. Bir de şöyle bir gerçek var. Ben eskiden şeyi sevmezdim. İşte post atıyorsun da hikaye atıp new post yazıyorsun. Ama bunun sebebini öğrenince ben de yapmaya başladım. Fark edince diyeyim daha doğrusu, kimse bana bunun sebebi şu demedi. Ama şöyle bir şey var. Çok fazla takipçisi olan insanların görünürlükleri, kendi arkadaşlarına olan görünürlüklerinden bahsediyorum. Biraz düşebiliyor. Hani etkileşim, yani sayfayı şöyle geçerken çok fazla takipçi olduğu için siz en altlarda kalabiliyorsunuz mesela. Görmüyor onu da diğer kişiler. Dolayısıyla o postun gözükmesi için onu story olarak atmak, postu görmeyen kişinin story'den o posta yönlendirilmesini sağlıyor. Çünkü post attığınız zaman anlık olarak arkanızdan biri daha bir post attığı zaman o kişinin arkadaşı olan takip ettiği hesap bir post attığı zaman sizinki otomatik aşağıya düşüyor. Ama hikaye biliyorsunuz 24 saat süresi var ve tık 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 geçtiği zaman belki ilk saatinde görmeyecek ama 20. saatinde o postu paylaştığınızı görecek. Onun dışında nedir onu tam unuttum. Keşfete düşmek çok önemli. Keşfetten takipçi gelmesi, sizin hesabınıza bakılması falan bunlar önemli. Ben son zamanlarda keşfete bayağı düşmeye başladım. Hatta birçok kişi keşfette görüp ekran görüntüsü alıp bana gönderiyorlar. Bunun sebebini de yine ben hikaye ve post etkileşiminden kaynaklandığını düşünüyorum. Etkileşimleriniz arttıkça keşfete düşme olasılığınız da artıyor. Ve keşfete düştükçe de tanınırlığınız artıyor.
Ay, öleceğim. <coughs> Ay hık diye gidermişim. <clears throat> İşte hem konuşup hem böyle <coughs> portakal suyu. <coughs> Ay bir su içeyim. <coughs> Çok özür diliyorum. <coughs> Neyse yavaş yavaş videoyu bitireceğim. <coughs> Yoksa ölebilirim. <coughs> Şurada portakal. Neyse bunu da yemeyeyim. <coughs> Ne diyordum? Keşfete düşmek tabii ki de tanınırlığınızı ve <clears throat> takipçi sayınızı daha da arttıracaktır. Özellikle Reels videoları daha fazla keşfete düşüyor. Bunu da haberiniz olsun. Yani Reels mutlaka çekin. Reels çektiğinizde de mutlaka hashtag ekleyin. Neyle ilgiliyse mesela. Örnek veriyorum, makyaj Reels çekiyorsunuz. Hashtag makyaj, işte hashtag hafta sonu, ne bileyim hashtag cumartesi gecesi gibi hashtaglerle keşfete düşmeniz ve seçtiğiniz müzikler bu arada çok önemli oradaki. Çünkü o müziği seven bir insan ya da o <clears throat> klasmanda Reels videosu izlemeyi seven bir insan o videoları böyle kaydırıyor, bakıyor hani o müzikle yapılmış olanlara. Ben kendim de yapıyorum bunu. <clears throat> Dolayısıyla seçtiğiniz müzik de <clears throat> burada biraz önem arz ediyor. Velhasıl kelam, <clears throat> umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Dediklerimi yapın. Gerçekten etkileşiminiz ve takipçi oranınız çok daha iyi yükselecektir. Bana teşekkür edeceksiniz <laughs> eminim. Videoyu izleyip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.